Depremlerle yaşıyoruz malum.
Evet.
Allah kazadan, beladan, faciadan korusun.
Amin.
İster istemez çağrışım yaptırtıyor. Ve dünyadaki jeostratejik fay hatlarını biliyor aslında herkes de, sık sık gözden kaçırıyor yalnız. Güncel bir gelişme bize bir sürü şeyi unutturuyor.
Aktüel yaşar Türkiye böyledir yani.
Evet ya, ama bütün insanlık artık aşağı yukarı o durumda. Bizde ayrıca yani bir gönüllü amnezi, afazi, <laughs> bir çeşit adları var. Hüküm sürüyor. Şimdi onları hatırlatmakta fayda var. Ana fay hatlarından biri, herkes biliyor, Amerika Birleşik Devletleri, Çin arasında. Bir başka fay hattı Avrupa ile kabaca söylüyorum tabii ki, Rusya arasında.
Gayet tabii.
Şimdi şöyle bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Biden döneminde her iki hatta birden yüklendi. Hatta ağırlıklı olarak Rusya hattına angaje oldu. Bunu da biliyoruz. Trump geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin o fay hattındaki ağırlığını yavaş yavaş, ağır ağır, yer yer çok böyle akut sıçramalarla boşaltıyor. Ben şimdi burada kitabın biraz ortasından konuşarak biraz eğreti, kaba sayılabilecek değerlendirmelerde bulunacağım. Yani Avrupa'ya şunu söylüyor. Kendi işinizi kendiniz görün. Yani beni bu işe bulaştırmayın. Ben tercihimi diğer hattan yana yaptım. Orada çalışacağım. Ne olacağız biz? Vallahi başınızın çaresine bakın. Bugüne kadar biz senin güvenlik şemsiyenin altında yaşadık. Askeriyeyle olan bütün bağımızı neredeyse ortadan kaldırdık. Mecburi askerliği kanunlarımızdan çıkardık. Vicdani retçiler ortalıklarda dolaşıyor. Tüketimi seven ve azalan bir orta sınıfımız var. Ve gençlerimiz azalıyor. Nasıl yapacağız biz bunu o halde? Bana ne dedi? Yapın. Sen bizi tamamen mi bıraktın? Yok, parasını verirsen, ben de uygun görürsem gerekli alet, edevat, silah, külah onları size veririm. Parasını vereceksiniz.
Şimdi bu müthiş bir panikti tabii Avrupa için bildiğiniz gibi. Başta İngiltere olmak üzere. Dediler ki iş başa düştü. Ve radikal bir takım kararlar, ekonomik kararlar. Nedir bunlar? Bütün sanayi yapılarını askerileştireceğiz. Şu kadar 100 milyar dolar sterlin artık nasıl ölçüyorlarsa bu işe biz yatıracağız. Bu para nereden geliyor? Sosyal yardımlardan. Değil mi yani? Onları yok edeceğiz. Yani sosyal devlet ilkesinden vazgeçiyoruz. Biz savaş ekonomisine geçiyoruz. Bu kararı aldılar. İyi de bu bugünden yarın olacak bir iş değil. Çünkü kendilerinden daha hızlı davranan bir Rusya var. Rusya bunu çok erken hayata geçirdi. Ekonomisini zaten yatkındılar. Neredeyse %100'üne varacak derecede, biraz abartı olabilir, askerileştirdiler. Şimdi bu açığı nasıl kapatacaklar? Avrupa'nın böyle bir derdi var. Şimdi o Avrupa'ya biraz daha mikroskopik bakalım. Yani kim bu Avrupa? Avrupa deyince ne çıkıyor? Bir kere üst segmentte İngiltere, Almanya ve Fransa var biliyorsunuz. Sonra sayayım. 3 alt parça var burada. Bir Doğu Avrupa var. Yani Polonya, Estonya, Litvanya gibi Baltık'ı da içine alan. Bir Nordik Avrupa var. Yani İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka'yı da katabilirsiniz buna. Balkanlar var. Yani Romanya, Bulgaristan, Yunanistan. Bu alt parçaları hatırlatmak için söylüyorum. Şimdi bunun karşısında kim var? Bunun karşısında Rusya var. Tabii ve Beyaz Rusya var çekirdek olarak.
Belarus'tan.
Belarus var, evet. Ama Macaristan da var işin tuhafı. Slovenya da var işin tuhafı. Çekya da bu kervana katıldı son seçimlerde. Sırbistan var. Ya bu da ayrı bir parça olarak duruyor.
Kümeler mi?
Evet, ayrı bir küme olarak burada duruyor. Biraz da İran var tabii ki. Yani İran tabii Avrupa'da değil ama yani bu bloğu destekleyen. Şimdi buna dikkat edelim. Bu çekirdek değişmez. Yani Belarus'la Rusya bu işin çekirdeği. Şu ara ben Macaristan'ı biraz takip ediyorum. Macaristan'dan şöyle haberler geliyor. Rusya'dan alınan doğal gazı gözden geçireceğiz.
Düşündürücü bu. Yani henüz bir karar verilmiş değil. Ama bir oynama var orada. Yani bu kümenin zayıf halkası Avrupa içinde Macaristan. Buna yarın Slovenya'da gelebilir, eklenebilir, Çekya'da eklenebilir. Bu sert çekirdeğe sonuna kadar dahil olacağım. Onu hemen eklemeyi unuttum söyleyeyim. Sırbistan var tabii ki. Sırbistan var. Bu da Balkanları yakacak olan bir şey. Çünkü hemen onun zıttında Arnavutluk tamamen NATO'ya bağlı bildiğiniz gibi vesaire. Şimdi bu manzaraya baktığımız zaman Türkiye nerede duruyor? Şimdi bu kümenin içinde NATO ve Avrupa Birliği halkaları yer yer iç içe geçiyor, yer yer biraz ayrışıyor gibi. Türkiye nerede? Türkiye bir Avrupa Birliği üyesi değil. Kesinlikle de Türkiye'yi istemiyorlar. Yani bu çok açık. Yani Türkler artık, biz Türkler bunu bir ezber haline getirelim. Hani olağanüstü bir şey olursa o zaman bir dinleyelim bakalım ne diyorlar. Hatta bir davet alıyorsak biz Avrupa Birliği'nden 5 kere düşünelim girmek için. 5 kere. Bunun hangi oyuna dayandığı, arkasında neler olduğuna dair. Şimdi Trump, dikkat edelim, Avrupa'yı ihmal politikalarına soyunduğu andan itibaren özel bir Türkiye vurgusu yapıyor.
Alakası diye.
Evet. Hatta ilk günler yani seçildi, geldi ve Türkiye vurgusu var.
Tabii tabii.
Ve hep askeri tarafını Türkiye'nin vurgulayan. İşte güçlü orduları var, büyük işler yaptılar, drone yaptılar, İHA'lar, SİHA'lar falan. Gıcır gıcır bir ordusu var. Şimdi bu gıcır gıcır bunu kaç defa söyledi?
Tabii tabii birden daha yeni söyledi.
Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabullerinde veya karşılaşmalarında hep Türkiye vurgusu bu. Böyle bir Türkiye sempatisi var sanki. Aman Trump sevse ne olur, sevmese ne olur. Yani o işin o tarafına bakmıyorum. Şunu diyor. Yani ben çekiliyorum. O onu Türkiye'ye doldurur. Türkiye'yi değerlendirin. Türkiye'den özel bir şey bekliyorum. Türkiye benim için bir şey yapacak. Türkiye için bir planım var. Ne bunlar?
Ben ona istediği her şeyi vereceğim ama benim de ondan istediğim.
Ondan istediğim bir şey var. Ki vermiyor. Yani vermiyor. Şimdi böylelikle Amerikan-Türkiye ilişkilerini, ABD-Türkiye ilişkilerini de bir derece soğutmuş oluyor. Yani F-35 vermediniz, bizi çıkarttınız oradan. Hay Allah. F-16 işte son paket mi diyorlar, ne bir şey diyorlar.
Değil mi? Boş ver.
Neyse yani geliştirilmiş F-16 kitleri falan vermiyor. Onu da vermiyor. Çünkü kongre vermiyor. Çünkü kongrenin arkasında İsrail var. Bu çok açık. Bak işte Avrupa'da sizin işinizi görüyor yani. Eurofighter'ları veriyor. Daha neyinize yetmeyecek ki bu? Yani bir kere bizi soğutuyor yani. Unutuyoruz biz artık onu. Şimdi çok katılıyorum ben üstadın dediklerine. Avrupa'nın militarist üretimi, yani savaş üretimi bilhassa hava sahasında, yani uçaklar konusunda iflas etmiş durumdaydı. Bir anlamda Türkiye'yi böyle bir pazara sokmak suretiyle
Genel ekonomilerinin bozukluğunu da ekleyebiliriz.
ekonomilerini bir harekete geçirme imkanı buluyorlar. Peki bunun muhtemel neticeleri ne olabilir? Bunun muhtemel neticeleri şu olabilir. Bakın onun içinde o kadar çok şey var ki şimdi oralara çok ayrıntılı girmek istemiyorum. Mesela biz Eurofighter aldık veya başka bir şey aldık. Neyse.
Evet.
Hava konusunda, hava gücü konusunda rahatladık. Peki ki nerede kullanabiliriz biz bunları?
Ya da kime karşı?
Kime karşı kullanabiliriz? Efendim Yunanistan.
Ya bu yani bunu biz hep böyle bir şey yok yani, o kadar söyleyeyim.
Bakın <laughs> yani o öyle bir şey olmaz yani. Öyle bir şey olamaz. Kemal Tahir gibi olabilemez yani. Mümkün değil bu. İşte bakın dikkat edin, Kıbrıs bir kaşınıyor.
Evet, evet.
Ege'de bir kaşımalar var. İşte biz bir Doğu Akdeniz açılımı yapıyoruz. Orada bir karşımıza çıkıp bize efelenmeler var. Kim yapıyor bunda ona dikkat edelim. İşte İsrail-Türkiye gerilimi yer yer. İkinci çünkü ihtimal İsrail'e karşı. Çünkü onun F-35'leri var. Şimdi dolayısıyla bu sorunları bileyerek, kışkırtarak bence belli bir tonda tabii, yani kontrolden çıkmasını asla istemezler. Türkiye'nin bu konuda kendini panik içinde hissetmesine yol açıyorlar. Ha bu paniği biz yaşamasak, yani çok rahat davransak belki ellerini yükseltecekler. Yani baya baya Türk ordusuyla Yunan ordusunu veya İsrail'le Türk ordusunu karşı karşıya da getirebilirler bakın. Hatta kısmi bir çatışma da yaptırabilirler. Yani bu açıdan bir sıkışmışlık hali var. Ben bunu görmüyor değilim. Kabul ediyorum. Şimdi şu soruyu soralım. Türkiye biliyorsunuz hepimizi müftehir kılan, hepimiz iftihar ettik değil mi? Son devirlerde işte kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz.
Evet, evet. Tabii ki.
İşte açıklarımız Türk savunma sanayi %80 oranında aşacak.
Şimdi onu da aşacak şekilde.
Millileşti, yerlileşti. Ne kadar güzel. Büyük işler yapıldı. Neye borçluyuz sizce bunu?
Suratımıza kapanmış bir Avrupa kapısı, iyice soğumuş bir ABD-Türkiye ilişkileri. Hani kötü komşu insanı ev sahibi yaptırır misali, biz neticede bu performansı ortaya koyduk. Açık gene var tabii ki. İşte o açığı, bunu bence biraz altını çizerek kuvvetli bir tonda söylemeli. Bize bu açığı derinden hissettiren bir sürecin içine sokulduk. Yani. Şimdi neydi bu? Tamamen hava gücüyle ilgili. Hava savunma ve uçak. Çünkü evvelallah hani kara ordusunun fazlası var, eksiği yok.
Öyle öyle. Yok yok.
Donanma müthiş bir atılım yaptı. Yani şu an en güçlü donanmalardan biri. Fakat hava, ne yaptık biz o zaman? Ya bize şeyi vermiyorsunuz, o nedir? Amerikalıların hava savunma sisteminin.
Patriot.
Ya Patriot'ları vermiyorsunuz. Ne yapalım? Yani böyle mi? Evin damı açık mı yaşayalım? Biz de gittik Rusya'dan alıverdik S-4. Vay sen misin?
Vay sen misin? Tabii, o hala bitmedi.
Vay sen, hala bunu ödetiyorlar bakın. Ve öyle bir noktaya geldik ki biz. Yani bu Eurofighter'ın muadili çok daha ucuz, belki daha imkanlı. Yok mu? Var. Yani bunu siz Rusya'dan da temin edebilirsiniz gene S-400 mantığını izleyerek. Veya Çin'den de bir şeyler alabilirsiniz. Veya Pakistan, Çin ortak yapımı uçaklar var ki Pakistan-Hindistan savaşında gayet açık olarak başarı gösterdiler ve Rafael'i sildiler biliyorsunuz. Yani Rafael bitti bence artık. Kimse kapısını çalmaz onun. Ama onları bize düşündürtmediler bile. Öyle mi? Öyle. Fakat bunun esas jeostratejik açıdan Türkiye'yi hangi zemine çektiği üzerinde durmak bence daha önemli bir alışveriş.
En önemli konu. Yani tam bunu konu.
Evet, aynen tabii ki.
Yani o birinci arkadaşlar bir ilk KJ'mizi tekrar alalım. Yani mesaj kime? Bunun hani illa yüz yüze gelmek açısından olması gerekmiyor. Hocam bu ara başlığı tamamladıysanız bir kişiye sorup Hasan Hocam'a geçmek istiyorum eğer.
Evet, bunu tamamladım.
Yani, tamam, yani stratejik bağlama iteceğim zaten sizi.
Yani işin silah külah kısmı.
Şimdi bu şöyle ilginç bir söylenmemiş bir tırnak kullanarak dediniz ki Türkiye benim yerimi doldurur.
Adeta bu.
Evet, yani buradaki gizli özne ABD.
ABD tabii.
Evet, yani bunu tarif edelim mi? Şeklen tarif edelim mümkünse.
Şeklen tarif edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok savaşkan
Evet, iyi bir ordusu var.
ve savaş tecrübesine sahip bir değil.
Sizin gibi değil. Avrupalılara söylüyorum.
Disiplinli ve çok güçlü bir ordusu var.
Senin ordu açığını en azından kara ordusu açısından bakın. Hatta buna bir takım hava unsurları, drone'dur, işte neyse o bizim SİHA'lar, İHA'lar. Bunu da katın. Bak tank yapıyorlar. Yani işte bir uçağı yapmak üzereler hatta. 5. Nesil olarak adlandıran. Yani bu Türkiye'nin, Avrupa'nın bu militarist yeniden yapılanmasında yaşadığı ağır sorunları telafi edecek bir potansiyeli var. Çünkü Amerika-Avrupa ilişkilerine bakalım. Evet, bir tarafıyla çok ekonomiktir, ithalatlar, ihracatlar, dış ticaret. Fakat diğer tarafıyla askeridir. Ve Avrupa unuttu askeri meseleleri yani. Yani savaşmayı unuttu, savaşı düşünmeyi unuttu, savaşı planlamayı unuttu. Çünkü bütün planlar NATO'da yapılıyor.
Öyle ki sanayi, şunu bile toparlayamıyorlar. Ya tamam biz bunların hepsini unuttuk ama bizim mesela İkinci Dünya Savaşı var, bilmem Birinci Dünya Savaşı var. Baştan başlayalım bile ilerleyemiyor.
Ama yapamıyorlar.
Yapamıyorlar. Para sorunu da var.
Çünkü parayı halledebilirler. Bunu yapabilirler. Yani fiziki olarak bunu yapabilirler. Yani bütün sanayilerini askerileştirebilirler. Ordu yok. <laughs> Yani bu kim savaşacak? Yani Fransız gençliği arasında yapılan o araştırmalarda Fransa için ölür müsün sorusuna birinci umumi harpte veya ikinci umumi harpte herhalde %70'i 80'i gençlerin evet diyeceklerdi. Bugün ne diyorlar acaba? Siz bu kadar egoist orta sınıf insanlar yetiştirirseniz, değil mi? Tüketime alışmış. Ha, bunları nasıl siz cepheye götüreceksiniz yeniden?